Dostlar hepinize selamlar, ben Karıl. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Normalde bu tarz içerikler çekmiyorum. Kanalda yaklaşık 600 tane video varsa bunlardan 2 tanesi bu tarz videolardır. Bunların bir tanesine örnek verecek olursam bundan 4 ay öncesine kadar Savaş abinin hesabına gece gizlice girip firavununu yükseltmeye çalışmıştım. Bakmayın arkadaşlar, o videoyu çekerken de bayağı cebimiz yanmıştı. Ondan sonra da kanalda ikinci video olarak da Ehsan'ın hesabını fullemiştim. Daha da hiçbir takipçimin hesabına girip de bir şeyler yapmamışım. Takipçimin hesabını fullüyorum. Bölüm 3'e tekrardan hepiniz Elimden geldiğince bu tarz videoları daha fazla atmaya çalışacağım.
Hoş geldiniz.
Artık biraz da maddiyata bağlı. Biliyorsunuz ki UC fiyatları gitgide artıyor. Böyle hesap fullemek o kadar da basit değil. Karşımızda takipçimizin hesabı var. Hesapta da şu an tam tamına 15.121 UC var. Şöyle hesaba baktığımızda arkadaşlar elinde M4'ü var. Üstünde Zırx'i var. Arkasında Bugatti'si var. Oğlum bu nasıl takipçi lan? Benden daha çok zengin bir takipçi. Tabii ki de videoyu çekmeden önce biz böyle hesaba ufaktan göz attık. Hani hesapta neler yapabiliriz, neyi fullleyebiliriz diye böyle baktık. Ondan önce sizlere hesapta ne var ne yok onları göstermek istiyorum. Bu video hoşunuza giderse ve bir gün içerisinde yaklaşık 6K like gelirse ertesi günde başka bir takipçimizin hesabına girip şöyle güzelinden bir 10, 15, 20K UC yükleyip onun da hesabını fullleyeceğiz. Siz güzel güzel like'larınızı atarken biz de hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. Envanter kısmını bir açalım. Hesapta nihai set var ya. Yemin ederim daha önce benim nihai setim olmamıştı. Şöyle ebedi ay damlası seti var. Bu arada bu set cidden güzelmiş. Oğlum adamın buz yarı seti var. Efendime söyleyeyim maskarası var. İşgalcisi var. Abo. Yemin ederim utanmasa benim hesabı geçecek ya. Arkadaşlar biraz daha aşağı indiğimizde takipçimizin hesabında gizemli kadın büyücü seti var. Yeni gelen X-Suite'in yanındaki destansılar. Hatta adam gitmiş mukaddes kız setini de çıkarmış. Bunun saçı var mı? Bir dakika. Bunun saçı varsa cidden çok iyi diyeceğim de. Alınma tarihine göre yapalım. Her şeyini almış. İki tane destansıyı çıkartmış. Sen gel şu destansı saçı çıkartama. Onun dışında arkadaşlar şöyle aşağı doğru inelim. Bildiğimiz klasik setler. Buraya hızlı bir şekilde geçiyorum. Kendi kaskın yanında ebedi ay damlası başlığımız var. Bu da biliyorsunuz ki nihai setimizin başlığı. Onun dışında bildiğiniz buz diyarı kaskı vesaire var. Sezon 12'nin kaskı var. Oo maşallah var ya. Boynuzları gelecek olursak iki tane nihai başlığı var. Bir tane şeytan boynuzu var. Bir tane unicorn'u var. Oğlum bu nasıl bir hesap ya? Lan adam bizden daha zengin, adamın hesabını yükseltmeye çalışıyoruz bir de üstüne. Onun dışında gözlükleri direkt geçiyoruz. Hemen gelelim maskelere. Bu arada adamın maskara seti tam. Maskesine kadar her şeyi var ya. İşgalcisinin maskesi var. Onun dışında totalde de 3 tane destansı var. TDM kombinlerine geçecek olursak burada bir şey var mı?
Yok. Burası cacık. Hemen gelelim çantalara. Maskaranın maskesi vardı. Seti de vardı. Üstüne şimdi çantası da var. Adam maskarayı A'dan Z'ye fulllemiş. Kan yağmuru sırt çantamız var. Bu da güzel. Şöyle aşağı doğru indiğimizde diğer çantaların hepsi cacık. Bunu da geçiyorum. Pantolonlara bakacak olursak geç abi. Geç geç geç. Ayakkabılarda bir şey var mı? Yok. Anlayacağınız envanteri bu şekildeydi. Kıyafetleri, kaskları fena değil. Beni ilgilendiren kısım şu arkadaki araç ve üstündeki Zırx'te. Gelelim abi ilk olarak şuradan Zırx'lere girelim. İlk suite'lere geldiğimizde şurada Karanlık Efendi Zırx'imiz tam tamına 4 seviye zafer yayınını açmış. Onun dışında bir Zırx'i maalesef yok. Zaten bir tane Zırx yeter. Artar bile ne? Adam utanmamış, bunun yanında verilen destansları da almış ya. Bak. Büyülü balkabağı Uaz'ı 3 seviye. Oğlum bu bayağı zengin bir takipçi ya. Arkadaşlar Uaz'ı bu şekilde. Hemen hızlı bir şekilde sedanına inelim. 7 tane skin'i var bak. 2 tane geliştirilebilir sedanı var. Şurada altın tüy Dacia'sı var. Onun dışında da cacık cacık. Şu 2 tane aracımız boş. Haberiniz olsun. Onun altında abi benim hesapta olmayan Bugatti var ya. Bu nasıl bir takipçi hesap fulleme videosu bilmiyorum ama arabaları da tam olarak böyleymiş.
Ben bize geçireceğim bir nevi.
Keşke beyazı değil de siyahı mı alsaymış lan?
Bu da güzel ya.
Abi siyah bin basardı buna ya. Neyse neyse geç abi geç. Gelelim silahlarına. Bakalım bu hesapta kaç tane geliştirilebilir silah var derken totalde 24 adet geliştirilebilir silah var. Gümüş kuru M416'yı ekranda görebiliyoruz. Son görünüşe kadar çıkartılmış. Güzel. 5 seviyeye kadar gelmiş alınmış abi. İnceleme hareketi fenaydı bunun ya. Üf. Onun dışında UMP'si var, MG'si var, UMP'si var, M16'sı var, AUG'u var, Buzyar SKS'si var. Oo bu arada bak 4 seviyeymiş. Bu takipçi adam kardeşim. SKS'yi 4'e basan adamdan zarar gelmez. Uzi'ye bakalım. 1 seviye, M2, 2 seviye, Scaret 2 seviye. Oğlum bunlar niye ikisi 2 lan? M762'miz var. 4 seviye. Bu arada bu da güzel. Bu da güzel. Tekno çekirdek M416 var. Arkadaşlar bu da 4 seviyede. Bu benim hesapta 7 seviyeydi. Bu hesapta biraz ezik kalmış.
Allah Allah.
QBS'imiz, DP'miz, UMP'miz, AKM'miz, M16'mız, Scarel'imiz. Oğlum bunları tek tek say nereye kadar ya? Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi maskaramız var. Maskaramızı takipçimiz ölüm duyurusuna kadar çıkartmış. Ulan biz de hesapta şöyle bakıyoruz. Neyi yükseltebiliriz, neyi yükseltebiliriz derken tak abi maskaraya girelim. Sebebi ise arkadaşlar şöyle envanteri açtığımda şuraya tıkladığım an karşıma gelen 7 tane malzemeydi. Ya dedim ki zaten 7 tane malzemesi var. Hatta dedim hiçbir şey yapmasak bile ne? Biz bu silahı hızlısından son görünüşe çıkartamıyoruz. Boyası yok. 7 tane malzemesi var. Biliyorsunuz arkadaşlar şu halinde cacık. Maskaranın tadını 1 Nisan sürprizinde alırsınız abi. Dili dışarıda olması lazım. Biz de elimizden geldiğince dedik ki gidelim maskarayı fullemeye çalışalım. Takipçimize güzelinden bir kıyak geçelim dedik. Totalde de 15K UC yükledik. Bu silahı bu videoda fullemeye çalışacağız. Şu güzelim maskara sandığına geçmeden önce takipçi hesap fulleme videosunun gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken tek şey sadece bu videoya like atmak. Like attıktan sonra kanala hala abone değilseniz sağ alttan abone olmayı da unutmayın. Siz güzel güzel like'larınızı atarken hızlı bir şekilde açılıma geçelim. İlk olarak hızlı bir şekilde teklimizi vuralım.
Buradan kasabildiğimiz kadar malzeme kasalım. Zaten bize topu topuna 4 tane malzeme lazım. 4 tane malzemeyi aldıktan sonra tamamen odağımız boya olacak. Çünkü hesapta birazcık boya eksik. Şöyle ilk onlumuzu yapıştırdım. İlk onludan şöyle güzel güzel malzeme verirse var ya, bebek gibi olur. İlk onludan maskara atıyormuş. Ki zaten hesapta var. Evet. İki tekli bir onlu yapalım serisinden. 1, 2. Şöyle de onlumuzu koyduk. Hadi oğlum. Ay ya ne?
Oy! Oy!
Vallahi verdim maskarayı.
<chuckles> Bir tane daha, bir tane daha.
Arkadaşlar kardeşim tamam, ayda yılda bir kere iyilik yapıyoruz ama tam yapıyoruz ya. Şu an sadece bir tane malzeme lazım. Bakın bir tane malzeme lazım. Bir tane malzemeyi aldıktan sonra GG bitiyor direkt. Yapma bak, korkuttun beni. Korkuttun beni. Şöyle bir malzeme alalım, çekip gidelim. Valla hiçbir şey istemiyorum ya. Sadece bir malzeme. Şöyle bir tane daha onu yapıştırdık. Haydi oğlum, UMP olabilir. Evet olabilir ama vermedi. Efendime söyleyeyim, şuradaki avuk çıkabilir, M24 çıkabilir. Sadece bir tane ya. Bu arada yanlış hesapladım ben. Total yo, doğru hesapladım lan, ne yanlış?
Doğru doğru. Bir tane lazım işte.
Şuradaki barın dolmasına 4 tane sandık kaldı. Hemen abi şöyle geçli yapıştıralım. Belki o sırada çıkar. Boya da lazım. Boya da lazım. 2, 3. Şunu da vurduk. 4 ettim hocam. Tamam. Aslında boya da lazım. Boya da çıkabilir ya. Boya da çıksa fena olmaz arkadaşlar. Onluk değil de 20'lik boya lazım. Buradan her şey bize lazım. O yüzden boya çıksa bile ne üzülmeyeceğim. Vurdum bir tane. Tamam, çok güzelsin. Şöyle onlumuzu yapıştırdık. Çanta aldık. Onun dışında bir şeyimiz var mı? Maalesef yok. Bir tane daha onlu vurduk. Biraz cacık cacık gidiyoruz.
Tekli. Biliyorum.
İki tekli bir onlu. Bir hop, iki tekli yaptık. Kapattım. Bu arada açarken de boya çıkıyor he. Güzel. Bir tane malzeme. Sadece bir tane malzeme ya. Daha vermez ki.
Evet.
Verdi maskarayı, daha vermez. Hayatta vermez. Vurdum bir tane daha. Haydi oğlum. Üzme bizi. Üzme. Abo lan, maskarayı verdi, daha da vermiyor. Vurdum bir tane daha onlu. Evet hadi. Haydi oğlum. Sendeyiz. Boya verme. Ver şu malzemeye gidelim. Hadi. Cici. Ya <laughs> vallahi var ya, o maskarayı erken vermeyecekti ya. Erken verdiği için.
Bütün şans gitti.
Yapma be oğlum. Hadi. Ana. Birazcık relax. 8K UC'miz kaldı. Şu anda totalde bir 6-7K UC harcadık. 3 malzeme alabildik. Döndü, döndü, döndü. Bir dakika. Kanka sana bir şey değil mi? Lan haftalık malzeme vardı ya. Hiç uğraşmayacağım bu arada. Oğlum bilseydim direkt bunu alırdım ya. Boşu boşuna 3-4K UC harcadık abi. Yavaştan yükseltmeye başlayacağız. İlk olarak şu son görünüşteki sağ taraf. Bakın arkadaşlar, fark ettiyseniz sağ taraftan dil çıkıyor. İlk olarak şunu şöyle bir yükseltelim. Hayırlı uğurlu olsun takipçimize. 1 Nisan sürprizi. Arkadaşlar serisinden RP'ye bakıyoruz böyle. Aha aha.
Almış. Almamış.
Ana. Yapma be oğlum. Şöyle 15 tane buradan boya alabiliyoruz. Ver abi bunu. Geriye kaç tane kaldı? 62. 18 tane kaldı. Bunu alamıyoruz. Lan bir yerden daha alabiliyorduk sanki. Arkadaşlar maalesef takipçimiz gümüş parçacıklı olan mavi boyayı satın almış. Mecbur 18 taneyi maalesef UC ile alacağız. Nerede kardeşim UC ile olanlar? Şuradan bir 18 tane alalım abi. 18 adeti 720 UC yapıyor. Satın alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Maskaramızın diğer dilini de hemen erkenden çıkartıyoruz abi. Şuradan maskaramızı seçtik. 1 Nisan sürprizi hayırlı uğurlu olsun. Hayatımda fulllediğim en kolay maskaraydı ya. Zaten 7 malzeme önceden vardı. Üstüne 4 tane de biz kastık. GG easy game. İlk olarak şöyle gümüş kuruyu bırak elinden. Maskaramızı elimize alalım. Cillop gibi baksana. Silahı da çıkarttığımıza göre hesapta galiba pet yok. Hemen şu yoldaşlara girelim. Şöyle bakalım hesapta hangi yoldaşlar var. Ona göre belki geriye kalan UC'yi şu yoldaş kısmında harcayabiliriz. Biliyorsunuz ki sarı mumya peti falan geldi. He, köpek varmış. Arkadaşlar hesapta dandik 3 tane yoldaş var. Bizim amacımız şuraya girip şuradaki yoldaşı alabilmek. Eğer verirse tabii, inşallah verir. 120 parçacığımız var. Ben inanmıyorum ama belki bir umuttur. Şuradan 4 tanesinden bir tanesini bile alsak kafi. İlk olarak şöyle bir onlumuzu vuralım. Şunun açılımını göreyim, ondan sonra full geçli vuracağım. Şey, onludan çıkartıyoruz. Tabii.
Tekli, tekli onlu diyor.
Tabii. Pardon, tekliden. Hemen şöyle bir tane tekliyi vurdum. Sis bombası çıktı. Yapma yapma, çok güzel attın ama bunlar bize lazım değil. Bize sadece bir tane pet lazım. Abi bir tane pet verin biz gidelim. Abi hadi abi be. Hadi abi be. Bu arada 202 oldu. Sol taraftan da toplayacağız. Orayı en son toplarız. Şöyle vurduk bir tane daha. Oğlum bir pet alsak aşırı tatlı olur ya. Hadi oğlum utandırma bizi lan. Bir tane pet ver be. Şu takipçimize şöyle güzelinden bir pet giderdi. Vurdum bir tane daha. Yapıştırdım onluyu. Evet, cacık attı. Kapattım. 362 parçacığımız oldu. Vurdum. 405 oldu. Güzel akıyor akıyor. Ulan şöyle bir sürpriz yapsa, bir anda ekrana patlasa. Düşünsene şu çıkıyormuş. Nerede? Vurdum bir tane daha. Birazcık daha cacık attı. Kapattım. Yapıştırdım bir tane daha. Hani bir umuttur yaşamak. Acaba şey mi yapsa? Animasyon geçi kapattım. Bir de animasyon geçsiz vuralım abi. Animasyonu kapatalım. Hadi bakalım. Oğlum vereceğim bir tane pet. O kadar abartılacak bir şey yok. Hadi dönüyor. Güzel, sarıdan dönüyor hep. Ulan. Buradan atma şansı bence daha fazla. Sarıya geldi tekrar. Of be, hadi be oğlum. Bu iyi, hayatta gelmez bu.
Lan hep dibine geliyor lan.
Evet, hep dibine geliyor.
Cacık. Hadi. Cacık cacık cacık. Ha, gelmedi gelmedi gelmedi. Ah lan. Kapattık abi. 516 oldu. Bu arada 800 olduğunda biz bir tane alabiliyoruz. Şunları bir toplayalım. 596. Şunu da aldığımızda 746. Çok iyi.
Lan bir tane daha, bir tane daha basınca gelecek zaten.
Çok iyi. Yapıştırdım bir tane daha. Animasyon geçelim. Animasyonu geçelim. Oy! Çok iyi.
Oy!
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Oy!
İşte bu. İşte bu. Ulan son UC'de, hatta son iki onlu da verdi ya. Bebek gibi. Belki bu onluda da bir tane gelir be.
Sarı. Sarı geldi. İzle.
Hadi oğlum. Hadi. Ya gelmedi ama şimdi arkadaşlar totalde 828, bunu da alırsak 1078 parçacığımız oluyor. Bunu da alalım mı? Ne diyorsun?
Al ya al.
Oğlum iki tane pet alacağız ya. Daha ne olsun ya? Daha ne yapabiliriz ya? Ben bunu da alacağım. Gönül ister şu sarısı çıksın, renklisi çıksın. Ama maalesef elimizden bu kadar geliyor. İki tane pet bu arada az değil he. Biz en kötü bir tane düşünüyorduk. İki tane. Allah bereket versin. Hayırlı uğurlu olsun takipçimize. Şöyle bunu da aldık. İki tane pet. Bir tane de maskara fullledik. Ya kardeşim ben bunu kendi hesabıma yapmıyorum ya. Yoldaşımızı bir çağıralım. Atölye yoldaşlar dedik. Buna ne koyalım biliyor musun? İsim olarak şöyle. Bir yerine bunu koyalım. Zaten istese daha sonra değiştirir. Hemen şöyle de buna da 3 tane koyalım. Tamam, bitti gitti. Abi baksana ya. Tam var ya, arka plana da uygun he. Arkasına da 3 seviye çantayı takmışlar. <laughs> Yemin ederim çok güzel. Envanteri açtık. Envantere geldik. Şurada geriye kalan parçacıklarımız falan var. Bunları da A'dan Z'ye bir harcayalım. Aradan çıksın. Tamam dedik. Şöyle ilk 3 tane tekliği vuralım. Abi geç aç. Geç aç seriden. 2. Hop şöyle 3'ü de vurduk. Tamam, cacık attı. Şöyle onluyu da vurduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bir an patlayacak sandım biliyor musun? Ha, acaba şöyle çıkar mı lan? Heh. Belki bir ihtimal. Heh, belki bir ihtimal. Tamam, o ihtimali boş ver kanka. Boş ver, çıkmaz o. Tamam, burayı bu kadar da bırakıyoruz. Hemen premium'a geldik. Burada totalde 15 tane sandığımız varmış. Çok iyi. M762 derken güzel garanti ödülü aldık. M762 çıkarırsa çok tatlı olur. 2 4. Hop şunu da basarsam 5 olacak. Okey. Şuradan onlumuzu vuralım. M762'mizi alalım. Tabi tabi efendim.
Tabii efendim.
Elimizden gelenin en iyisini yaptığımızı düşünüyoruz. Maskarayı yükseltmişken şöyle bir güzelinden gameplay atmazsak olmaz. Siz güzel güzel like'ınızı atarken biz de hızlı bir şekilde gameplay'imize geçelim. Hızlısından gameplay'imize başladık. Biliyorsunuz ki maskarayı fullledik ve sırtımızda da yeni çıkartmış olduğumuz petimiz var. Abi şuradan bir tane tamam. Pompalı buldum. İş yapar, götürür bizi. Bu arada hangar tarafına gelenler olacak, haberin olsun. Oğlum biz bayağı güzel inmişiz lan. Ver abi şunları. Ver yeleği, ver kaskı. Thank you gelen.
30 kişi falan var.
Oğlum. Öl.
Çok dolu.
Lan. Aa. Lan nereye gidiyor? Tuttum bunu. Vurdum.
Gel gel.
Aa, vurdum.
Helal.
Çek onu, çek çek. Adam yemin ederim tam uçuyordu var ya. Güzel.
Evet.
Şimdi. Abi hayvan gibi kasıyor. Bu ne? Bir dakika. Kanka çekebildiğimiz kili çekmeye çalışalım. Abi toplayabildiğin kadar loot topla. Gördüm gördüm. Bayağı vurdum. Gel böyle, gel böyle. Gel gel. Çektim bombayı. Attım. Lan arkamız. Arkamız var. Çıktım arkaya. Lan biri bana değdiriyor. Bekle. Şu botu çektim.
Baygın.
Çok iyisin. O da bitti. Bitti bitti bitti.
Helal.
Helal. Oy. O ne? Oğlum bunlar ne? Lan. Gel buraya. Gel buraya. Çıkma kaçma. Bunu da vurdum. Kanka baygını çeksene serisinden. Arkadaşlar vallahi burası kaynıyor ya. Allah çarpsın var ya, tıktım tıktım. Of güzel. 7.62 aldım.
Aha şurada baygın, çek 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 çek.
Watch out!
Geldim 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 geldim. Öldü deme, öldü deme.
Gel hızlı. Hayır ölmedi, gel gel. Molotof attı. Şunu çek şu.
Watch out!
Öldü.
Allah. Tam neyse aldım, bir kill aldım. Bir kill çektim orada. Hiç güvenim yok şu an ha. Gelsene böyle. Sollu gel. Soldan bakalım bir. Gördüm birini. Oy.
Helal.
Düştü. Oynayalım. 1, 2, 3. Gir gir gir. Oy oğlum ikisi de burada. İkisi de burada. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Açılıyor. Biri burada.
Marked a location.
Aşağı indi.
Marked a location.
Haydi oğlum yaptın o sporu. Bomban varsa bombanı çek. Şu geldi. Aldın onu, aldın onu, hata yaptı. Lan lan beni çekiyor, beni çekiyor, beni çek. Vallahi beni çekti. Arkadaşlar aşağıda öldük ama sıkıntı yok. Oy burası dolu. Yemin ederim var ya 4 kişiden fazla var. Duydun.
Of of of.
Bekle, gidiyor gidiyor açıkta. Alacağım, alacağım. Hop. Tam düştü. Lan lan ona da çok vurdum. Abi mermiye dikkat et, mermiye dikkat et. Çok iyisin. Tamam çektim bunu. İndim aşağı. Bir aşağı indim. Loot var mı burada? Umarım vardır ya. Ah biri burada. Biri girmiş içeri. 19 mermim var.
Geliyorum.
Silah arıyorum, silah arıyorum. Shotgun buldum. Çıkıyor yukarı. Çıkıyor, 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 çıkıyor. Bekle. Kal burada. Bekle. O da durdu. Kaçına kaldık bunlardan?
Ben iki aldık. Sen çektin mi kilini?
Ben evet çektim, sen çektin mi?
Tamam, evet çektim.
Aa, vurdum. Oy. Sana bir şey değil mi? Yemin ederim ilk baş vurdum ölmedi. Şuradan da bir kişi daha gelecek. Dışarıda bir kişi daha var. Hemen ona çıkıyorum. Muhtemelen bot diye düşünüyorum ama. Aynen bot. Çok iyi. Nice abi, nice. Abi bedava loot aldık, loot. Geldik buraya. Kanka çıkıyorlar, çıkıyorlar. Body düştü.
Evet.
Çekmem lazım. Onun da body'si var, onun da body'si var. Arabanın orada. Görürsün, açın vardır illa.
Help!
Anana oy.
Yo daha yeni çıkıyor. Daha yeni çıkıyor. Buraya geliyor.
Lan çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor.
Buraya geliyor şuradan.
Watch out!
Ne yapıyor bunlar?
Çok iyisin, çektim onu.
Oy!
Body'si var. Body'si var. Nereye baydın?
Baydım.
Nereye baydın?
Baydım. Şuraya baydım.
Watch out!
Şurada biri vardı. Onu baydın mı?
Marked a location.
Tam şuradaydı. Şuradan
Bilmiyorum.
Marked a location.
gidiyordu.
Soldakini baydım ben.
Oğlum bunlar ne yaptı? Arabanın oraya bakıyorum. Düştü. Oy.
Helal.
Çok güzel yedi. Yani şuranın arkasında iki kişi var ha.
Marked a location. Marked a location.
Ya.
Tam.
Ah aşağı düştüm.
Hayır. Hayır.
Help!
Allah senin belanı vermeye. Şaka yapıyorsun.
Bak, hemen atla.
Geldi. Bot vurdu.
Araba geldi.
Bay. Of. Oy. Ananı avradını. Tam da loot'a ihtiyacımız vardı ha. Abi çok güzel oldu. Allah razı olsun. Ver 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 ver. Adamsın sen. Daha bir şeyimiz var mı? Yok. Tamam, okey. Arkadaşları gelebilir. Kanka ne kalırsam direkt çıkıyoruz. Birinci katta. Oyna. Oyna oyna oyna. Oyna. Direkt oyna. Abi. Sana bir şey değil mi? Direkt giriyoruz direkt.
Benzin yok. Benzin yok.
Hay ananı avradını. Yürü. Yürü yürü, uçur bizi. Uçur uçur uçur. Hadi hadi git git. Sakın takılma. Ananı.
Help!
Baydım birine. Helal helal.
Gel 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 gel. Seri gel, seri gel. Ya yemin ediyorum var ya. Bir oyun düşünün. Tüm şanssızlıkların hepsi bizi buldu ya. Of. Evet.
Evet.
Çok iyi. Ya yapıyoruz bu sporu he.
Kral ya.
Araç araç araç. Lan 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 lan, kaçmasın, kaçırma kaçırma, patlat patlat.
Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Their vehicle is smoking!
Ay. Bunun arkadaşı vardır ha.
Bitir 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 bitir.
Bitireceğim. Bitti o. Bitti say onu. Bak 3 2 1.
Bana gelecek gibi. Ben patlattım herhalde.
Bitmedi. Hareket mi?
Market tarafı. Aa baba baba.
Info, info, info.
İki galiba.
Watch out!
Düştü.
Helal.
Of. Yok oldu. 1 1. 2 değil 1. Tamam geri.
Ben oraya gidiyorum.
Bir, lan bir kişi daha var.
Nerede?
Orada orada orada. Aga çık geri, çık çık. AVM'leri var. Çık çık çık. Çık geri çık. Bunlar galiba.
Nerede? Gördüm.
Yo, sıkıntı. Sakın düşme.
Bunlar bize vuranlar.
Aynen aynen aynen. Bunlar. Bunları vurmamız lazım. Tamam düştü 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 düştü.
Helal. Oynuyorum.
Oyna oyna seri oyna. Arkadaşı bir tık geriye çıktı.
İstedi.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Abi. Devam et devam et devam et devam et. Çok iyisin.
Bay bay.
Helal lan sana.
Hangarda.
Geldim. Tam infosu var mı?
Bilmiyorum. Üstte bir yerlere çıkmış olabilir.
Burada. Burada ha, içeride içeride içeride.
Bilmiyorum.
Bekle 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 bekle. Bekle. Helal lan helal lan. Lan nasıl oluyormuş? Arkadaşlar bunlar bizi tam olarak şurada vurmuşlardı. Bir nevi de intikamımızı almış olduk. Geriye bir kişi ve onu da alırsam 15 kile tamamlıyoruz. Fena bir gameplay değildi. Aha gördüm onu.
I got supplies.
Hadi. Bekle sıkma, bir canı var bir canı var bir canı var. Abi onu almam lazım. Serisinden almam lazım. Bana pikleyecek o. Dayanamaz. Lan vallahi kıçına vurdum gene. Allah çarpsın canı yok. Oynuyorum ben. Gördüm. Gördüm. İzle şimdi. İzle. Sadece izle. Hadi oğlum.
<laughs> Atsana bomba.
Bekle. Tekrar deneyeceğim. Bekle.
Ananı avradını. Lan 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 lan. Çek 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 çek. Tamam, güzel güzel güzel.
Aa!
Winimizi aldık, winimizi aldık. Ölmedim ya, ölmedim. Arkadaşlar böylelikle winimizi de almış olduk. Sonunda bir tık şımardık ama hakkımızdır, hakkımızdır. Bence çok güzel bir video oldu. Hala video like atmadıysanız hızlı bir şekilde like atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz kardeşim sağ alttan abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.